Herkese merhaba, ben Almanya'dan Özlem. Bir video yapmaya karar verdim. Çünkü geçen gün bir yazı paylaşmıştım ve hocamız dedi ki bu yazı yazı olarak kalmamalı dedi. Ve şimdi başını biraz okuyacağım, hatırlatma yapacağım. 7117 programını başlattım. Bu programı bilinçaltıma kodladım. Zihnime nakış nakış işledim bu frekansın sayılarını, farkındalığımla bilincime taşıdım. Ben bir ankayım. 7117 benim DNA'mın yeni kodu. Ve bunu sonsuza kadar kalbime yazdım. Bunu ben yazdım. Yani size de gönderilmişti bu yazı. DNA'mın yeni kodu. Şu anda paylaşımların altında da okuyabiliyoruz. Sağ olsun hocamız önemsemiş ve bakış açımı da beğenmiş. Ama dedi bunun altını biraz daha açmamız gerekiyor dedi. Bu çok önemli çünkü. Çünkü burada anlatmaya çalıştığım şey de çok önemli. <laughs> Şu anda profesyonel bir çekim yapamıyorum. <laughs> Çünkü çok müsait bir ortamım yok bunun için. Yani çocuk odasındayım. Ama olsun. Ben şu anda anlatmak istiyorum. Burada ne demek istediğimi, bunun için biraz yaratıcı olmaya çalıştım. Çünkü <laughs> yani başlıyorum ben. Çok yaratıcı olamadım maalesef bu konuda. Şuradan başlamak istiyorum. DNA. Diyelim ki bu bizim DNA'mız. Ve biz anne karnındayız. Bu DNA'nın içi bilgilerle dolu. Biz anne karnında zaten kodlandık. Yani kodlu bir şekildeyiz. İlk anne karnına düşüşümüzden andan itibaren. Çünkü bu kutucuğun içindeki bilgilerin hepsi atalarımıza ait olabilir. Yani kökümüze kadar dayanıyor. Bunun içine, ben buna aile sırları diyorum. Bunun içine tüm bilgiler kopyalanıyor ve aktarılıyor. Ama bununla da bitmiyor. Biz anne karnımızda büyümeye devam ederken annemizin negatif duygularını kopyalıyoruz ve onları da kendi duygularımız gibi sahipleniyoruz. Mesela diyelim ki annemiz bir travma yaşadı bize hamileyken, çok büyük bir korku yaşadı. Biz onu kendi korkumuz zannediyoruz. Kopyalıyoruz, sahipleniyoruz. Ama sadece DNA'mızın içinde değil bu kayıtlar. Evet, burada kayıtlar var. Çünkü bizim sonuçta bir kökümüz var.
Annemizin, babamızın ailesi, ataları var. İşte genetik dediğimiz şey bu. Ve bunlar sadece DNA'mıza kayıtlı değil aslında. Yani bunları bilincimiz bilmiyor ama bir yere daha kayıtlı. Bilinçaltımıza kayıtlı. Bilinçaltı ve DNA'nın birbiriyle bir bağı var. Şimdi şöyle, biz dünyaya geliyoruz. Anne karnına zaten kodlanıyoruz ve dünyaya geliyoruz ve bu devam ediyor hayatımız boyunca. Mesela çocukken öğretmenimiz kalkıyor, bizi herkesin içinde azarlıyor. Ve biz o anda bir travma yaşayabiliyoruz. O anda bir kayıt oluşuyor hemen bilinçaltımızda. Diyelim ki bir şey yaptık. Annemiz kalkıyor orada bir laf söylüyor. İşte sen yaramazsın. Sen bunu beceremezsin. O anda bile o anda da bir kayıt işliyor bilinçaltımıza. Biz sürekli kayıt halindeyiz. Aslında DNA'mızın %90'ı, ben öyle düşünüyorum, %90'ı bize bile ait değil. Yani bizim seçimlerimiz değil bunun içinde. Ve biz bu kayıtlar durduğu sürece bilinçaltımızda enerji olarak düşüyoruz. Çünkü niye? Başarısızlık, ne bileyim, sevgisizlik, değersizlik, yetersizlik. Bunları hissediyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Ben burada bir de şöyle bir şey var, bunu anlatmak istiyorum. Diyelim ki biz hayatımızda bir travma anı yaşadık ve çok kötü bir şey yaşadık, çok korktuk. Bilinçaltı zaman kavramını bilmiyor. O hep şimdi zannediyor. Yani biz bunu 20 yıl önce yaşadık. Biz bunu bilincimizle hatırlamıyoruz ama bilinçaltımız bu olayı hatırlıyor ve ne oluyor? Beyin fazla korumacı davranıyor. Bu kayıtlar durduğu sürece rahatsızlıklar meydana çıkıyor. Bir örnek daha vermek istiyorum. Diyelim ki bu DNA'mızın içinde atalarımızdan birinin bir panik atağı vardı ve bu bizim nesile geçti bunun içinde. Diyelim ki biz 20 yaşımıza kadar panik atak olmadık ama kaynağımız burada. O atanın aktardığı, kopyaladığımız kaynak burada. Panik atak. Ve biz denize gittik, yüzüyoruz ve orada bir boğulma tehlikesi geçirdik. Tetiklendik yani. Tetiklendiğimiz an zaten genetiğimizde olduğu için bir dakika sonra boğulma anından sonra, yani boğulma tehlikesi geçirdiğimiz andan sonra bir dakika sonra panik atağız. Kesin ve net. Yani aslında bilinçaltımız bütün bizi yönetiyor. Ne yapacağız o zaman? Böyle yaşamayacağız tabii ki. Bir seçim yapacağız. Ben yaptım bu seçimi. 7117 programını başlattım. Bilinçaltıma kodladım. DNA'ma kodladım. Ve enerjim değişti. Ve enerji değişince her şey değişebiliyor. Her şey. Başarılı da oluyorsun, durdurulamaz da oluyorsun, güçlü de oluyorsun, sağlıklı da oluyorsun. Her şey değişebiliyor. Ama benim tavsiyem, ben de bunu yaptım. Gerçekten bir şey varsa, bir rahatsızlık ortada, bilinçaltına bakılması gerektiğini düşünüyorum. Bu çok önemli. Tabii ki tek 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 kaç tane bilgi var, kaç tane yaşadığımız travma anı var, kaç tane yaşadığımız duygu var. Tabii ki tek tek hepsini silemeyebiliriz. Ama enerjimiz değişirse DNA'mız da değişiyor. Bunu anlatmaya çalıştım. O yüzden ne yapacağız? 7117 sayısının içine tüm Anka frekansının, Murat Başaran hocamızın kodlamalarını, Anka frekansının bütünlüğünü, esmaları, Anka duasını ve bunun içine dahil her ne bilgi varsa tüm bu Anka frekansının bilgilerini yeniden kopyalayıp 7117'nin içine kopyalayıp 7117 programını başlatıyoruz. Bu da yeni DNA'mız olsun. Yani içinde çok bilgi olabilir. Hala aile sırlarımız olabilir tabii ki. Ama bu bizi artık etkilemeyecek. Çünkü biz başka bir program kullanıyoruz. Biz seçtik o programı. O kodlamayı biz seçiyoruz. Ben seçtim bu programı. Ben seçtim bilinçaltımın ve DNA'mın yeni kodunu. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bir seçim yapabiliriz. Bunu yapabiliriz. Enerjimizi değiştirebiliriz. Bilinçaltımızı yeniden kodlayabiliriz. Bunu demek istiyorum 7117 sayı sekansını nakış nakış işledim diye. Yani bunları şu an anlattım ve rahatladım. Bir kişi bile aranızdan şu anda uyandıysa ne mutlu bana. Gerçekten her şey değişebiliyor. Her şey bizim seçimlerimizden ibaret. Ben burada bir şey anlatmak istiyorum. Bir örnek vermek istiyorum. Bu örneği verirken gerçekten duygulanıyorum. Ki bilelim ki gerçekten bilinçaltı ne kadar bizi ne kadar yöneten bir şey. Yani bu kayıtlar ne kadar önemli. Geçenlerde, yani daha doğrusu bundan 2-3 ay önce parka götürdüm oğlumu ve parkta bir bayanla karşılaştım. Bayanın çocuğu Bir rahatsızlığı vardı. Farklı bir çocuktu. Bayan benimle iletişime geçti. Telefonla görüştük, yüz yüze görüştük. Ve bana güvenmeye başladıktan sonra, yani aramızda bir bağ oluşmaya başladıktan sonra ben bayana sordum ki sen hamileliğinde hiç bir korku yaşadın mı dedim. Çok büyük bir korku. Ve bayan dedi ki evet yaşadım dedi. Şimdi dedim anlatacağım şey sana garip gelebilir dedim. Ama çocuğun o korkuyu kendisine ait olduğunu zannetmiş olabilir dedim. Peki ne yapacağız dedi. Sorgulamadan dedim. Söylediğim şeyi yap. Çocuğunun bilinçaltını yeniden programla dedim. Nasıl ya dedi. Evet, o kodu değiştir dedim. Tıpkı benim yaptığım gibi kendime. Yeniden programladım. Yeniden o kodu ben seçtim. 7117. Peki dedi ne yapmalıyım? Şöyle kısaca özetleyeceğim. Tabii ki hepsi bu değil. Dedim ki birincisi dedim oğluna şu kodu, şu mesajı vermen gerekiyor. O korku sana ait değil. O korku bana ait. Bu senin korkun değil. Bu benim korkum. Ve bunun artık geçtiğini mesajını vermen gerekiyor dedim çocuğuna. Yani bu geçmişte kaldı. Çünkü niye bilinçaltı şimdi zannediyor. 20 sene önce yaşadığın bir olayı bile şimdi zannediyor. Ve bu kayıt dediğim gibi kaldığı sürece de sürekli ve sürekli o kalıbın içinde kalıyoruz. Ve bayan, yani kadın dediğimi yaptı. Bir gün yaptı, iki gün yaptı, üç gün yaptı. Önce dedi ki ya bir şey olduğu yok. 7. günü bana telefon açtı ve dedi ki ben sana inanamıyorum dedi. İnanılmaz bir değişiklik oldu dedi çocukta dedi. Çocuk değişmeye başlamış. Bir anda algısı açılmış. İşte komutları anlamaya başlamış. Bu böyle bir şey yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum. 7-1-1 programını başlattım. Onu kodladım. Bilinçaltıma ve DNA'ma. Evet, bunu hepimiz yapabiliriz. Evet, bu gerçekten enerjimi inanılmaz değiştirdi. Yani bütünlük sağlıyor. Çok güzel bir duygu. Çok değişiyor insan. Gerçekten çok değişiyor. Ve şunu söylemek istiyorum. Bir şeyleri fark ettiğimiz andan itibaren dönüştürmek ve değiştirmek bir seçimdir. Fark etmek uyanıştır. Değiştirmek istemek, değiştirmek ve talep etmek, dönüştürmek bir seçimdir. Ve bunu hepimiz yapabiliriz. Ben artık bundan sonraki sözü hocamıza bırakıyorum. Çünkü eminim bununla alakalı Daha fazla anlatmak istediği şeyler vardır. Yani bu benim bakış açım. Ve bunu seçtiğim için de çok mutluyum. Ve şu an şunu söylemek istiyorum. Hani dedim ya, DNA, işte biz ve DNA'mız aslında %90'ı bize ait değil buradaki bilgilerin. Ama Anka frekansı nedir? Yeniden doğuş. O yüzden DNA'mız değişebilir. Hepiniz sevgiyle kalın.